BIST yüz endeksi yavaş yavaş yukarıya doğru gidiyordu. Şimdi yavaş yavaş geriye doğru geliyor maalesef. Günü yirmi dokuz Ağustos Cuma günü yüzde sıfır nokta yetmiş birlik kayıpla kapattı BIST yüz endeksi ve on bir bin iki yüz seksen sekiz nokta sıfır beş puandan kapanış yaptı. on bir bin iki yüz ellinin üzerinde kaldık neyse ki. Bank of America ise tersine bir şekilde alımdaydı. bir nokta üç milyar liralık net alım yaptı yirmi dokuz Ağustos Cuma günü. Gelin birlikte bakalım en çok hangi hisselerde net alım yapmış. Tüpraş birinci sırada dört yüz doksan bir milyon beş yüz doksan altı bin dört yüz elli yedi liralık net alım olmuş. Petkim, e, sıralamaya girmiş hem de ikinci sıradan iki yüz doksan beş milyon dört yüz on yedi bin dört yüz otuz beş liralık net alım var. Koç Holding'de iki yüz doksan bir milyon yüz yirmi bin seksen beş liralık net alım var. İşçi'de yüz yetmiş sekiz milyon sekiz yüz elli yedi bin dört yüz elli yedi liralık net alım var. Aselsan yine alım tarafına geçmiş. yüz elli milyon yüz yetmiş bin beş yüz yirmi liralık net alım var. Türk Telekom'da yüz otuz sekiz milyon iki yüz yirmi altı bin yüz altmış dört liralık, Ereğli Demirçelik'te yüz otuz iki milyon seksen sekiz bin otuz dokuz liralık net alım var. Ford Otomotiv'de yüz yirmi yedi milyon iki yüz yetmiş bir bin on sekiz liralık net alım var. Astor Enerji'de de yüz on dört milyon beş yüz otuz dokuz bin iki yüz on üç liralık net alım olmuş yirmi dokuz Ağustos Cuma günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde.